Tanrı'nın varlığına dair naif teleolojik argüman nedir?
Benim teleolojik argüman versiyonum, filozofların çoğundan biraz farklıdır. İnançlı olmayan birçok çağdaş seküler filozof, teleolojik argümanın Darwinci evrim tarafından zayıflatıldığı veya çürütüldüğünü düşünüyor. Evet, doğada aşikar bir amaç veya teleoloji varmış gibi göründüğünü söylüyorlar. Ancak bu sadece görünürde, çünkü hepsi Darwin'in rastgele adaptasyonlar teorisiyle açıklanır. Teorinin bir organizmanın hayatta kalması ve çoğalmasına yardımcı olmak için tasarlandığını biliyoruz. Böylece evrendeki aşikar tasarımı açıklamak için herhangi bir tasarımcıyı oynamaya gerek yoktur. Bu yaygın bir görüş. Ben bu görüşün aslında yanlış olduğunu düşünüyorum. Görünen tasarımı Darwinci evrim gibi bilimsel bir teori aracılığıyla açıklayabildiğimiz gerçeği, bunun gerçek bir amacının veya teleolojinin olmadığı anlamına geldiği düşüncesine katılmıyorum. Çünkü Tanrı, dünyayı bildiğimiz şekliyle meydana getirmek için evrimsel bir süreci neden kullanmasın? Bilimsel bir açıklama yapabiliriz diye, bu tek başına doğada bildiğimiz veya gördüğümüz ilahi bir amacının olma olasılığını dışlar mı? Bu yüzden bence yaygın standart teleolojik argümanların eleştirisi kesin değil. Benim versiyonum farklı. Çünkü doğadaki teleolojiyi ille açıklanacak kanıtlar şeklinde görmüyorum. Doğadaki çoğu argüman açıklayıcıdır. Doğadaki belirli bazı şeyleri ayırt ediyorlar. Bunları kanıt olarak ele alırlar ve sonra en iyi açıklamanın ne olduğunu sorarlar. Ve nihayetinde kanıtı açıklamak için Tanrı'ya ihtiyacımız olduğunu iddia etmeye çalışıyorlar. Ama benim görüşüme göre doğada gördüğümüz tasarım, yani görünen tasarım diyeceğim, çünkü bu tarafsız bir terimdir, ancak bunun apaçık olduğunu söylediğimde, tasarlanmış göründüğünü kastediyorum. Gerçekten tasarlanmadığını söylemek istemiyorum. Bu olasılığı açık bırakıyorum. Ancak benim görüşüme göre doğada gördüğümüz aşikar tasarım öncelikle doğal işaret dediğim şeydir. Argümanımı açıklamak, biraz geri çekilip genel görünümün kısa bir özetini yapmam lazım. Yani doğal teoloji nasıl işliyor? Ya da Tanrı'yla ilgili doğal bilgiye nasıl ulaşıyoruz? Bunlar kitabımda Doğal İşaretler ve Tanrı Bilgisi olarak açıklanmaktadır. 2012 yılında Oxford University Press tarafından yayınlandı. Doğal İşaretler ve Tanrı Bilgisi kitabında, Dini bilginin öncelikle kanıt olarak yorumlanması gerekene değil, işaretlere dayandığı fikrini geliştirdim. İşaret, daha doğrudan bir şekilde işlev görebilir. Bir kanıt hakkında akıl yürütebilir ve ondan çıkarım yapabiliriz. Bir işaret bu şekilde işlev görmek zorunda değil. Türkiye diye yazan bir yol işareti gördüğünüzde veya bu İran vesaire hemen işareti okursunuz. Burada birinin koyduğu bir işaret var. Muhtemelen bana doğru bir şey söylemediği sürece kimse koymazdı. Bu nedenle muhtemelen İran'a gidiyorum vesaire şeklinde akıl yürütmezsiniz. Bunun gibi bir şey için bir muhakeme veya çıkarım sürecine ihtiyacınız yoktur. Çünkü işareti koyup anlamını doğrudan çıkarabilirsiniz. 1700'lerde İskoçyalı filozof Thomas Reid, dünya hakkında algısal bilgimizin çoğunun tam olarak bu türden olduğunu savundu. Berkeley'in fiziksel dünya hakkındaki şüphelerine yanıt veren Reid, fiziksel dünya hakkındaki bilgimizin bir tür çıkarım gerektirdiği fikrinin bir hata olduğunu düşünüyordu. Fiziksel dünyadan gelen duyumlarla, fiziksel dünyanın varlığını bu duyumlar sayesinde çıkarırız diye bir şey yok. John Locke ve Descartes durumun böyle olduğunu düşünüyordu. Berkeley bu çıkarıma ihtiyacımızın olmadığını savundu. Tabii Berkeley, madde diye bir şeyin olmadığını da savundu. Dünyanın sadece algılanması gereken duyumlardan oluştuğunu savundu. Reid'in bu görüşe karşı argümanı, bu duyumları aldığımızda herhangi bir çıkarım yapmıyoruz şeklindedir. Bunları kanıt olarak ele alıp herhangi bir çıkarımda bulunmayız. Reid'in doğal işaret olarak adlandırdığı kanıtları, duyumları görmek için sadece programlanmış durumdayız. İnsan doğası gereği çimlerin yeşilliğini gördüğümüzde, "O, orada çimen var" deriz. Çim olduğuyla ilgili bir çıkarım yapmayız. Bana öyle görünüyor ki orada çim olsaydı görüneceğini sandığım şekliyle görünüyor, bu nedenle muhtemelen orada çim vardır. Sadece görüyoruz, tanıyoruz onu. Dini bilginin Reid'in algısal bilgi düşüncesine göre şekillenebileceğini düşünüyorum. Tanrı'nın onun gerçekliğine dair bilgisini mümkün kılmak, doğaya Tanrı'yı işaret eden doğal işaretler diye adlandırdığım bazı kesitler katmıştır. Ve çimi algıladığımız şekilde doğa hakkında bize Tanrı'yı işaret eden bazı şeyler de vardır. Ve bence bu şeylerde yansıma nesneleri haline getirebilir ve onlarla argümanlar geliştirmeyi deneyebiliriz. Ancak bir tür çıkarım veya buna benzer bir şeyi içeren argümanlar olmaları gerekmez. Bu yüzden Doğal İşaretler ve Tanrı Bilgisi kitabımda diyorum ki, birçok doğal işaret vardır. Ancak en önemlilerinden bazıları, aslında Tanrı'nın varlığına dair klasik argümanlarından bazılarını kapsamaktadır. Bu nedenle kozmolojik argüman bir anlamda olasılığı görür.
Dünyaya baktığımızda var olması gerekmediği duygusuna kapılırız. Vardır ama neden? Nedenini merak ediyoruz. Bu, dünyanın arkasında bir şey olduğu fikrine doğru yönlendiren doğal bir işarettir ve doğadaki tasarımın başka bir doğal işaret olduğunu savunuyorum. Dünyaya baktığımızda her şeyin bir amaç için var olduğunu görüyoruz. Burada en iyi açıklamaya yönelik bir çıkarımdan bahsetmediğimiz için, Darwinci ya da herhangi bir bilimsel açıklamanın argümanı zayıflatması mümkün değil. Aksine doğada gördüğümüz aşikar amacın arkasında bir amaç olduğuna dair bir inanç oluşturmak için doğal bir dürtüye sahip olduğumuz gerçeği bu bilginin temelidir. Kitapta bahsettiğim diğer doğal işaretler, ahlaktan türetilen doğal işaretleri içeriyor. Sorumlu olduğumuza dair duyumumuz, bizi sorumlu tutan bir şey ya da birinin varlığına dair duyumumuz, doğal bir işarettir. İnsanın içsel değeri, onur veya haysiyeti hakkındaki duyumumuz, bu bence doğal bir işarettir. Çünkü bence insanoğlu içsel değer, onur veya haysiyete sahiptir. Çünkü Tanrı suretinde yapılmışlardır. Kendimizi doğal işaretlere açtığımızda bir şekilde bunu algılıyoruz. Tasarım argümanlarından teolojik argümana bakış açımın genel arka planı budur. Kitapta bu dini epistemolojiyi, dini bilgi üzerindeki iki Pascal'cı kısıtlama dediğim şeye uyduğunu söyleyerek savunuyorum. Bunları temelde Fransız düşünür Blaise Pascal'dan alıyorum. Pascal, Tanrı hakkındaki bilgimizin işaretler diye adlandırdıklarına dayandığı konusunda Reid'le aynı fikirde. Pascal bahsettiği işaretleri şöyle anlatır. Tanrı'nın bize kendisini tanımamızı mümkün kılan işaretleri verdiğinde, inanmak isteyenler inanabilsin diye işaretleri açıkça verir. Ama inanmak istemeyenlerin karşı koyabileceği kadar belirsizlik de vardır. Bu yüzden bunları iki ilke şeklinde ifade ediyorum. Geniş erişilebilirlik ilkesi. Tanrı hakkında bilgi veren her şey kolay erişilebilir olmalı. Anlamak için felsefede doktora yapmış olmayı gerektirmemeli. Fakat aynı zamanda ikinci ilkeyi kolay dirençlilik diye adlandırıyorum. Gönüllü bir şekilde kendisiyle arkadaş olmamızı isteyen Tanrı, bizi buna zorlamak istemiyor. Durumumuzda yeterince belirsizlik bırakıyor diyelim. Tanrı'ya hizmet etmek veya inanmak zorunda değiliz. Kanıtlar tarafından zorlanmıyoruz. Bilime göre bu ilkeler esas olarak kanıt olarak işlev görmedikleri için, sahip olabilecekleri çıkarımsal anlamda az çok net olabilir ve bizim açımızdan yorumlamaya gereksinim duyabilirler. Ve bu da Tanrı'yı nasıl tanıdığımız konusunda gönüllülüğe yer bırakıyor.
Kitabımda okuduğunuz gibi naif, teolojik argüman, başlığı ben seçmedim bu arada, beğenmedim bile. Argümanın gerçekten saf, naif olduğunu düşünmüyorum. Demek istediğim bu argüman sıradan insanlar içindir. Sıradan insanlar doğal olarak ve kendiliğinden, dünyada amacın kanıtını gördüklerinde, Tanrı inancını oluşturma gibi doğal bir eğilime sahipler. İlginç bir şekilde çağdaş bilişsel psikoloji ve dini inançlarının oluşma psikolojisine bakarsak, bir devrimin olduğunu görebiliriz. 50 yıl önce psikologların çoğu tüm dini inançlarının öğrenilmiş ve kültürün bir sonucu olduğuna inanırlardı. Ancak bu, neden her kültürün bazı dini inançlara sahip olduğunu açıklamıyor. Dolayısıyla çağdaş psikologlar konuyu incelediler ve bir şekilde Tanrı inancını oluşturma eğilimiyle doğal olarak donatılmış olduğumuza karar verdiler. Hatta çok küçük çocuklar bile öyle. Aslında ateist olan bir psikolog, çocuklarının ayrım gözetmeksizin teist olduğunu söyler. Onlar doğal olarak ve hızlıca Tanrı veya tanrılar inancı oluşturuyorlar. Doğal teoloji hakkında ifade ettiklerimizle dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Doğal teolojinin bize Tanrı'nın neye benzediği konusunda doğru veya tam bilgi verebildiğini iddia etmiyorum. Naturalizm dediğimiz şeyin sahteliğine işaret ettiğini söyleyebilirim. Yani doğal teoloji bizi doğayı aşan bir şeye veya birine yönlendiriyor. Ama bence mutlak olanın hakkında daha fazla veya tam bilgiye sahip olmak için doğal teolojiden fazlasına ihtiyacımız var. Ve bence bu vahiy ile sağlanıyor. Böylece Müslümanlar Tanrı'nın kendini Kur'an'da gösterdiğine inanıyor. Hristiyanlar Tanrı'nın kendini İncil'de gösterdiğine inanıyor. Yahudiler Tanrı'nın kendini Eski Ahit'te gösterdiğine inanıyor. Bu yüzden bana öyle geliyor ki, Tanrı hakkında yeterli veya doğru bilgiye sahip olmak için doğal teolojiden fazlası gereklidir. Daha net, kesin ve doğru bir bilgiye sahip olmak için, Tanrı'nın kendisini bize göstermesine de ihtiyaç duyulmaktadır. Ama bence doğal teoloji bize naturalizmin sahteliğini göstererek vahiy teolojisine hazırlıyor ve bize dünyanın ötesinde kendi doğamızda dahil bir şey aramak için bir tür eğilim yaratıyor diyebiliriz. Diğer birçok doğal işaretler, doğal minnettarlık duygusu, yaşadığımız için şükran duygusu, Tanrı'ya işaret eden doğal bir işarettir. Birisi şaka olarak bir ateistin en kötü günü hayatta olduğu için gerçekten minnettar hissettiği, ancak şükredecek kimsenin olmadığı gündür diye söylemiştir. <laughs> Bu sadece bir şakadır ama içinde bazı gerçekler gizlidir.
Bence birçok başka doğal işaretler de var. Ve bence özellikle bizim nasıl yaşadığımızdan sorumlu olduğumuz hissi. Aslında Oxford tarafından daha dün yeni yayımlanan bir kitabım var. Sorumlu Yaşam, bir erdem olarak sorumluluk. Ve kitabın bir iddiası da biz insanların hayatlarımızı nasıl yaşadığımızdan sorumlu olma hissine doğal olarak sahip olduğumuzdur. Ve bence bu sorumluluk duygusu bizi Tanrı'ya doğru yönlendiren bir başka doğal işarettir. Böylece teleolojik argümanın işleme şekli, dünya hakkında iyi görünen birçok şeyin olduğunu fark ediyoruz ve iyi olmaları tesadüfi görünmüyor. Örneğin doğanın düzeni, mevsimlerin düzeni, vücudumuzun işleyiş biçimini mümkün kılan düzen, kalp bir pompa gibi çalışır. Gözlerimiz kamera gibidir. Bilgi edinmemize yardımcı oluyorlar ve bu iyi bir şeydir. Ve bu kapasitelere sahip olmamız tesadüfi görünmüyor. Bunlar bir amaçlılığın sonucu gibi görünüyor ve böyle düşünmenin doğal olduğunu düşünüyorum. Kanıtlanmamıştır. Yani inkar edilemez ya da reddedilemez değil. Benim görüşüme göre Paskalyan kısıtlamalarını karşılayan dini bilginin kanıtlanması gerekmemektedir. Vahiyler aracılığıyla sahip olduğumuz bilgiye rağmen, Hristiyan vahyine ilişkin kendi yorumum, Hazreti İsa dünyada göründüğünde mucizeler yarattı ama bu mucizelerin kanıt değil işaret olmaları gerekirdi. Onun kim olduğunu ve kimliğini anlamamız için bizi yönlendiriyorlar. Ama kanıt olarak tasarlanmamıştır. Hazreti İsa'nın mucizeler yarattığını gören insanlar ona inanmadı. Bu yüzden inkar edilemez veya reddedilemez kanıtlar değillerdir. Aynı şey doğal teoloji için de geçerlidir. Doğal işaretler üzerinde düşünmek, onları kanıt olarak ele almak ve sonra çıkarımsal argümanlar oluşturmak bence mümkün. Tanrı'nın varlığına dair klasik argümanlar da buna benzerdir. Ama ben böyle düşünmenin gerekli olmadığını savunuyorum. Sıradan insanlar doğal olarak Tanrı'ya inanabiliyorlar. Bunu yaparken de tamamen mantıklılar. Tıpkı bizim dış dünyadan aldığımız duyumlarımıza dayanarak ağaçlar ve çimenlerin varlığına inandığımız gibi. Bu kısa bir özettir ve umarım görüşümü açıklamak için yeterince arka plan oluşturmuşumdur. Ve neden benim teleolojik versiyonum delil denmesine de gerek yok ama, doğadaki teleoloji, Tanrı'nın varlığını bilmenin bir yoludur. Ateistlerin genel itirazlarına karşı neden dayanıklıdır? Onlar Darwinci evrimden önceki eski günlerde Tanrı'ya inanmak elbette mantıklıydı. Çünkü dünya tasarlanmış gibi görünüyordu Ve iyi bir açıklamamız yoktu ama artık bilimsel bir açıklamamız var. Bu yüzden artık teolojik bir açıklamaya ihtiyacımız yok diyorlar. Daha önce de söylediğim gibi bu argümanın her durumda yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü açıklama seviyeleri diyebileceğimiz olayları karıştırmaktadır. Tanrı evrenin yaratıcısı ve doğa kanunlarından sorumlu olduğuna göre, bilimsel bir açıklamanın teolojik bir açıklamayla yarışması veya onun yerini alması mümkün değildir. Çünkü Tanrı dünya içinde bir varlık veya bilimsel olarak incelenebilecek bir şey değildir. O dünyanın kaynağıdır ve doğa açısından açıklayabileceğimiz hiçbir şey teolojik bir açıklamayı engelleyemez. Çünkü tamamen farklı seviyelerdir. Tanrı dünyanın içinde bir varlık değildir. Bu yüzden birçok büyük bilim adamı inançlı ve dindardırlar. Bilim ve din çatışıyor, bilim ve din arasında bir tür savaş var diyen çok yaygın bir efsane vardır. Bence bu, Tanrı'ya inanmak istemeyen inançsızlar tarafından yayılan bir efsanedir. Aslında doğru değil. Günümüzün en yaratıcı bilim adamlarının birçoğu dindardır. Çağdaş din felsefesine baktığınızda, Alvin Plantinga ve Nicholas Wolterstorff gibi insanlar, Hristiyan çevrelerimizde yenilikçi epistemologlar olarak adlandırılıyor. Onlar Tanrı'ya olan inancının temel olduğunu, argüman veya çıkarımların sonucu olmadığını savunuyorlar ve benim görüşümün de onların görüşünün bir versiyonu olarak görebilirsiniz. Dini inançların temel olabileceği konusunda onlarla aynı fikirdeyim. Ancak bence doğal işaretler, bu temel inançları nasıl edindiğimize dair bir açıklama işlevi görür. Herhangi bir çıkarım, argüman veya kanıt olmadan temel inancı nasıl ediniyoruz? Doğal işaretleri yenilikçi epistemologların ilahi his, sensus divinitatis diye bahsettikleri olayı tamamlamanın bir yolu olarak görebiliriz. Fransız teolog John Calvin, Tanrı'nın varlığı için argümanlara ihtiyacımız olmadığını, çünkü Tanrı, Tanrı'nın bilgisini kalplerimize yerleştirdiğini savunmaktadır. Buna ilahi his adını verdi. Benim doğal işaretler açıklamamın bunun bir versiyonu olduğunu söyleyebiliriz. İlahi his şöyle işlemektedir. Tanrı'nın bu inançları oluşturma şekli sahip olduğumuz bu doğal işaretler sayesindedir. Onları tanıma ve onların bir sonucu olarak inanma eğilimimiz var. Kitabımda Doğal İşaretler ve Tanrı Bilgisi, doğal işaretlerin nasıl işlediğine dair daha fazla kesin ve teknik detaylar veriyorum. Konuyla ilgilenen herkese öneririm. Sizinle konuşmak büyük bir zevkti.